Benim. Başkanım başkanım. Canım abi. İyiyim Allah'ına şükür olsun.
İyi başkanım, sağ olun.
Devam mı? Devam.
Zaten köyde ne zaman ne zaman var, evet, yapacak.
Değil mi? Tabii, tabii, tabii. Her şey yapıldı. Şimdi bu haftada bir şey olmaz Allah'ın.
Bir şey olmaz Allah'ın.
Evet, İlkadım Belediyesi olarak görmüş olduğunuz gibi e, yaz e, çalışmalarımıza yoğun bir şekilde başlamış olduk. Şu anda e, İlkadım ilçemizin değişik mahallelerinde asfalt çalışmalarımız hızlı bir şekilde e, devam ediyor. Bir taraftan da e, kaldırım, e, baskı beton kaldırım çalışmalarımız devam ediyor. Diğer yerlerimize de yine sati kaplamalarla beraber asfalt, sati kaplama, kaldırım çalışmaları, parke çalışmaları ile beraber yoğun bir e, tempo içinde İlkadım ilçemiz çalışıyor, belediyemiz çalışıyor. E, gerçekten vatandaşlarımız bu hizmetlerin daha çok daha iyisine layık olduğunu düşünüyoruz. E, bu yıl e, itibariyle altmış bin ton inşallah sıcak asfalt e, İlkadım ilçemizin e, mahallelerine sermiş olacağız. Tabii çalışmalar yaparken şöyle yapıyoruz. Altyapı çalışmaları bitiyor. Kanalizasyon, diğer altyapıları bittikten sonra biz üst yapısında sıcak asfaltlarımızla beraber daha güzel, daha sonrasında yap boz olmaması açısından da e, Büyükşehir'in altyapısıyla beraber iletişimli bir şekilde bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi burada da altyapı çalışması bitti. Biz de şu anda üst asfaltını döküyoruz. Daha sonrasında da kaldırımlar ile beraber modern bir hale e, bu mahallelerimizi götür, e, getiriyoruz. E, ben e, bu vesileyle emeği geçen e, mesai arkadaşlarımıza burada teşekkürlerimi sunuyorum. Görmüş olduğunuz gibi mahalle halkımız da yapılan bu hizmetlerimizden memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Ve bizlerle bu çalışmayı yaparken de beraber bu çalışmaya e, iştirak ediyorlar. E, dolayısıyla bu da şunu gösteriyor, halkımızın e, bu tür çalışmalarımızdan memnuniyetini de e, göstermiş oluyor. E, çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yol, kaldırım, park, bahçe, bunlar e, inşallah yaz dolu dolu bir yaz geçireceğimizi buradan ifade etmek istiyorum.